Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün iki kişilik kamp çadırının kurulum videosu yayınlayacağız. Dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. Pavillo marka iki kişilik kamp çadırı. Öncelikle açıyoruz. Çadırımızın içinden bir tane şapka, kurulum garanti kağıdı, polleri ve ipi mevcut ve çivileri. Öncelikle çadırımızı açıyoruz. Çadırımızı açtıktan sonra şöyle pollerimiz mevcuttur. İki tane ayrı. Pollerimizden birini kanallardan geçiriyoruz. Buradan geçirdikten sonra bu kısmını geçirmiş olduk. Ve diğer polümüzü alıyoruz. Yine aynı şekilde kanallardan, şu kanaldan polümüzü geçiriyoruz. Buradan da geçirdikten sonra herhangi bir kenarından bir tarafını sabitliyoruz.
Şu kısmından sabitledikten sonra diğer karşı tarafına geçip orası tekrardan çıktı. Şöyle bir gerdirme işlemiyle sabitliyoruz. Sonra diğer tarafa geçip diğer kanal kısmına aynı şekilde buraya takıyoruz. Ve son köşe. Burayı da rahatlıkla taktıktan sonra kurulum işlemi tamamlanıyor ve tepe kısmında ip var. Burayı da sabitleyip şöyle bağlamanız yeterli. Ve tepe şapkası. Burada aynı zamanda sineklik mevcut havalandırma kısmı olarak. Ve tepe şapkasını şöyle karşılıklı. Ve şansımıza bugün rüzgar var ve en azından kalite olarak da görmüş oluruz. Şöyle gerdirip havalandırma şapkasını da kurmuş oluyorsunuz. Ters taktık. Şöyle olacak. Diğer türlü. Yani şöyle uzunlamasına olacak. Şöyle. Ve çadırımız şu an kuruldu. Tabii çivilerimiz de var. Toplam 2, 4, 6, 8 tane çivimiz var. Bunların 4 tanesini bu kanallara sabitliyoruz. 1, 2, 3 ve son olarak da bir tane de buraya ve sabitledik. Onun dışında İpimiz var. Bu ip de aynı zamanda bu kanallardan yere sabitleyip herhangi bir rüzgarda vesaire sarsılmaması amaçlı sabitleme iplerimiz mevcut. Bunu da bir tanesini buradan bağlayıp bir tanesini gergin bir şekilde yine 4 tane çivimizin aracılığıyla bir tanesini buraya, bir tanesini buraya, bir tanesini buradan şu şekilde, diğer iki tanesini ise arka tarafından gerdirerek yine gergin bir şekilde ve son olarak da son köşesi ve bu şekilde çadırımız tamamıyla kurulmuş oldu. Onun dışında şurası giriş kısmı. Şurayı toplayıp şu kısmı toplayıp ipi sayesinde bu kanaldan geçirip bağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu tarafta.
Buradan bağlayabilirsiniz. Çadırın boyu 205 santim, eni 145 santim ve yüksekliği 100 santim. İçerisinde aynı zamanda cep de bulunmakta iç kısmında ve taban kumaşı Oxford denilen kumaştan üretilmiştir. Geri kalanı ise polyesterdir ve su asla almaz, geçirmez, suyu tutmaz ve rüzgarlı bir havada bile genel olarak herhangi bir sarsma, uçma vesaire gibi herhangi bir sorunla karşılaşmazsınız. Gayet kaliteli bir ürün. Zaten Pavillo marka ve iki kişi rahatlıkla içine sığabiliyor. Onun dışında en tepesinde yaklaştıralım şöyle iç kısmını. En tepesinde ampul, lamba gibi askı yeri de mevcuttur. Ve gayet kullanışlı bir üründür. Yani almanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Gayet kullanışlı. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.